Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, size bugün Vidtrim'le nasıl intro yapacağız ya, intro yaptıktan sonra nasıl birleştireceğimizi göstereceğim hemen arkadaşlar. Hemen bir intro seçelim arkadaşlar. Hemen şunu seçelim. Sesi kısalım şunu arkadaşlar. İstediğiniz introya basıyorsunuz. Birleştire. Bak gösteriyorum şu anda, içine basıyorum. Birleştire basıyorsunuz. Hemen hemen ekle tuşuna basıyorsunuz. Ekle. Bir de şu, biriniz işte bir tane seçin. Yap, izleyeceğiniz videoyu çekin. Hemen yapıyoruz. Evet, hemen kaydet diyorsunuz. Ayarlarını size ayarlayın. Orta yüksek falan değiştirin. Megapikseli iyi olsun bak. Pro için yetmiş iki hemen seçelim. Çok videolar, yani çok uzun videolarda çok bir yarım saatte falan yapıyor. Onu söyleyeyim size. Mesela on beş dakikalık videoda yirmi dakikada falan işi bitirir yani. Onu da söyleyeyim arkadaşlar yani. Bekleyin oluyor. Boşuna şey yap, çıkmayın yani, boşuna yine başlatırsınız da boşuna dakika gider arkadaşlar. Hemen yapsın şunu. elli sekiz elli dokuz arkadaşlar. Bir de bu Vitrim'in Pro'su var arkadaşlar. Pro'sunun paralı ama para olmasa, her şey paralı olmasa Pro'su daha güzel şeyler var arkadaşlar. Daha çok özellik falan filan var arkadaşlar. Hemen seksen iki seksen üç hemen göstereceğim. Hemen açsın bir arkadaşlar. doksan sekiz doksan dokuz yüz. Oynat diyelim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet nasıl olduğunu gösterdim size. Evet, gerisi size kalmıştır yani istediğiniz şey yapmak. Hemen diğer programımız Android Vit'e girelim. Hemen şuraya basıyorsunuz. İstediğiniz introya basıyorsunuz şuradan. Intro yapımı göstereceğim size arkadaşlar. Metin ekle, yani metin, metin eklemek için neresi olsun? Ee, şunu basalım birisine işte.
Basıyorsunuz. İsminizi ne, ne koyalım? Evet arkadaşlar, ne, ne yazalım? Kanal yazalım. Kanal yazalım hemen arkadaşlar. Ayarlayın boyutunu falan filan ayarlayın. Uygula dedim. Hemen arkadaşlar yeniden başlatalım. Doğru işaretine basıyoruz arkadaşlar. Şimdi hazırlanıyor diyor. Evet, hazırlansın bakalım arkadaşlar. Hemen yapalım. Hızlı bir şekilde yapıyor. Evet, girelim. Hemen izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ya, ya yanlış yaptık. Evet, kes sil diyelim. Evet. Şimdi video yeniden yapıyorum arkadaşlar. Hemen yeniden göstereyim. Yapamadık çünkü arkadaşlar. İstediğiniz şeye basıyorsunuz. Arayalım bir Star Game yazalım. Star Star GamE T R. Hemen uygula diyelim. Şunu yapalım. Hemen şimdi hazırlansın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Ve şu reklamları istemiyoruz ama ama şey gelmiyor da ona şükür arkadaşlar. Evet, videomuz kısa sürecektir. on beş dakika falan. Evet. Hemen sekiz, beş tamamlandı arkadaşlar. Bunu izleyelim bir. Arkadaşlar yazı rengi size ayarlarsınız. Hemen buradan yeni bir yapalım bir arkadaşlar. Bir tane video yapalım hemen. Yeniden girsin çıksın diyelim. Biraz seçelim şunu. Birleştir diyelim. Ekle diyelim. Hemen şuna basalım. Kaydet diyelim. Hızlı bir şekilde yapması için hemen şey yapalım. dört beş gitsin arkadaşlar. Hemen yapalım şu işi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı hiç kesinlikle like atın yani. Abone olmak bizim hem işimize yarar hem de şey e, daha çok şey yaparım. Video at atmaya çalışırım. Oyun videoları. Oyun videosunu at atmaya başlayacağım yarın bugün falan arkadaşlar. Bugün başlamadım niye sonra bir eğitici video atalım yani şey için. Program ne kullandığımı söylemek için eğitici video atalım. Siz de yapın arkadaşlar. Hemen devam edelim. yetmiş üç dakikamız gittikçe uzuyor. Evet. Evet. Hemen. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Evet.